Tamam bakalım, çık. Çık. Hadi bu renkli basamaklara çıkıyorum seninle birlikte ben de. Yetişemiyorum, evet. Hadi bakalım. Neredesin? Tırmanma kulesine mi geldin yine?
Kayıyorum. Hadi kayacağım.
Kayma kayma, çabuk çabuk gel.
Ay bilmiyorum.
Haydi gel, çık bakalım. Bak burada bir tünel var. Bu tünelden geçelim birlikte.
Çıkmaya çalışıyorum.
Hadi bekliyorum. Çağırdın. Şimdi tünele mi giriyorsun?
Evet.
Hadi bakalım.
Ama kırılmasın.
Kırılmaz. Camdan ama kırılmaz. Geç bakalım.
Anne bak burada camına
Evet. Bana bay bay yap oradan.
Ben gidiyorum.
Hadi bakalım. Görüşürüz. Git bakalım.
Aa, burada karanlık bir kaydırak var.
Hadi karanlık kaydıraktan kay bakalım. Bekliyorum aşağıda. Çıkmışsın, çıkmışsın.
Silah kalıyor.
Hadi bakalım. Silindirden de geç.
Buna bir yere gitmiyor yani.
Aa, kaydın mı sen? Yine renkli topların içine kaymışsın. Hadi bakalım. Uçağa binelim biraz da sen bize bu uçağı uçur. Hadi bakalım. Uçağa bindir bizi. Hadi bakalım. Sayın yolcularımız, Türk Hava Yolları Kaan'ın uçağı kalkışa hazır.
Hayır.
Pilot Kaan, nereye gidiyoruz?
Aman ya.
Almanya'ya gidiyoruz. Ben şuraya bir yere oturayım arkadaşlar. Uçağı kaldır bizi.
Kaldırdım. Uçuyorum.
Uçağı kaldırıp uçuyor musun?
Uçuyorum.
Olamaz. Bu uçak düşüyor. Çok sallanıyor. Çok sallanıyor.
Kaçın kaçın inelim.
Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Kayamıyorum. Kaçtım, sen de kaç.
Pilot da kaçtı.
Kaç sen de. Pilot da mı kaçtı?
Aa yok.
Kurtuldu. Kurtulduk uçaktan.
Anne bak.
Hadi biraz daha denge oyunu yapalım seninle.
Parkur.
Hadi bakalım, çıkabilecek misin?
Parkura mı?
Tut bakalım. Bir maymun gibi sallan bize.
Tamam.
Bekliyorum hadi. Bu halkaları tek tek tamamla. Uzun şeritleri. Aa, ne yaptın sen? Çok güzel oldu. Düşüyorsun, düşüyorsun, düşüyorsun. Dikkat et, düşüyorsun. Aa, düştün.
Düşüyorsun. Hadi düşmekten kurtuldun. Hayır, o pay bıraktı, bu da arkasından. Kaan. Bakalım. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hadi koş bakalım. Hadi kay bakalım. Hadi arkandayım.
Bir daha, bir daha.
Hadi bir daha dostum, çabuk. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Kayıyorum.
Hadi kay bakalım.
Aa, kaydırak da var burada.
Hadi bakalım. Geliyorum. Bekle beni. Olamaz. Hadi bakalım müzik yap bize. Kaan müzik yap bize. Tek tek piyanoya bas. Piyanoya bas Kaan. Mor yandı, kırmızı yandı, bir daha mor yandı. Hadi bas bakalım tek tek. Bütün tuşlara basıyorsun. Şu an müzik çalıyor. Hadi bin bakalım. Ben de basıyorum. Bütün renkleri yakıyorum. Aa Kaan, orada da güzel bir kırmızı alan varmış. Tramboline tırman Kaan. Ve bu kaydıraktan kay bakalım.
Aa, kayıyor.
Kaan buradan çıkabilirsin. Buradan çıkabilirsin. Hadi bakalım çık. Seni kaydırağın ucunda bekliyor olacağım. Oo, ne kadar da hızlısın. Bekliyorum. Kay bakalım. Hadi bakalım kay, bekliyorum seni. Gel gel gel. Gel. O ne ya? Ne oldu sana? Çak bakalım, çak. Çak çak çak. Hadi koş bakalım karşıya. Topun üstüne binelim. Orada biraz zipline yapalım. Hadi bakalım bin. Üstüne bin. Otur bakalım üstüne.
Buradan kayayım.
Tutuyorum ben. Atla üstüne. Hop.
Buradan.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oo, çok uzağa gittin. Düşeceksin. Çok uzağa gittin, düşeceksin.
Anneciğim. Banyoyu.
Oo, üstüne binmelisin sen bunun.
Ben seni dolduracağım.
Hadi bakalım.
İşte bu bana.
Hadi Kaan, ne yapıyoruz?
Şuraya bak.
Oraya mı girelim? Hadi gel.
Gidelim.
Neler varmış burada? İtfaiye, kuaför, market ve bir tane daha renkli kaydırak alanı ve zipline. Kaan sen neredesin?
Bak buradayım.
Renkli topların içine mi girdin? Burada kuaför de varmış. Hastane.
Ve renkli bir yine parkur ama çok karanlık Kaan.
Anne atlayayım.
İçi top dolu.
Atlayayım mı?
Atla, evet. İçi top dolu Kaan onun. Evet. Kaybolacaksın ama topların içinde. Evet Kaan. Oo, abi de geldi.
Oo, çok zor. Boğuluyorum. Yardım edin. Kan boğuluyor. Çık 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 çık.
Hadi kurtar kardeşini.
Çıkartamadım Kaan'ı.
Gelmiyor mu?
Ben gidiyorum.
Kaan, burada bir sürü renkli top var. Bak dışarıda hepsi.
Ne olacaktım? Beni kötü.
İçinden geçip bu kaydıraktan gelecek. Bal peteği gibi kaydırak yapmışlar buraya. Ve bir sürü renkli top. Hadi Kaan, bekliyorum. Bekliyorum seni, gördüm orada. Ben de bu renkli topların arasına girdim. Bir sürü çocukluğuma döndüm.
Atlayayım mı şimdi orada?
Hadi atla bakalım. 1, 2, 3. Oley!
Oo, çok güzeldi.
Bir sürü renkli topun arasına atladın Kaan. Aferin sana, çak.
Bir inşaat yapma zamanı.
İnşaata gidelim o zaman. Hadi bakalım. Bize bu inşaat tuğlalarını ör ve bize bir tane tünel yap. Hadi bu eksiği tamamla bize. Tek tek bize duvar örmelisin. Hadi bakalım.
Ben göremiyorum ya.
Öremiyor musun inşaatçı?
Çok zor bu.
Çok mu zor?
Evet. Tabii ki de.
Peki zıplamak ister misin? Burada da zıplar var. Binmek ister misin tekrar? Hadi bakalım. Hadi sana yardım edeyim. Bacaklarını koy. Hadi bakalım. Seni gönderiyorum. Huhu. Tamamladık.
Az kalsın bana geliyordu ya.
Gelmez gelmez. Hadi bakalım diğerlerine de gidelim. Kaan, orada bir zıp zıp alanı varmış. Gel bakalım birlikte.
Hadi gidelim.
Piyanoya basma. Piyanoya mı bastın? Ne var orada Kaan? Evet, burası bir golf alanı.
Yok.
Burası bir golf alanı Kaan ama golf sopaları yok burada. Ama burada tırmanma kulesi var. İstersen çıkabilirsin. Hadi bakalım tırman.
Kırmızı.
Evet, kırmızı, mavi ve turuncu.
Var.
Tırmanma kulesi var. Oraya tırmanabiliriz.
Hadi bakalım. Tamamlayabilecek misin? Bekliyorum seni. Dikkat et, düşersin. Hadi dikkatli gel bakalım.
Baksana oradan anne göçebilir.
Göçmez. Oradan dikkatli şekilde çıkabilirsin. Seni bekliyorum oyunu tamamlamanı. Sonra buradan aşağı in. Burası karma karışık bir yer. Hadi bakalım. Çıkamadın orayı sen. Sana göre değil mi? Hadi bakalım ya, olmadı. Başka parkura gideriz biz de.
Ben de oraya gidiyorum.
Hadi bakalım gel. Tekrar buradan in. Başka parkura mı gidiyorsun? Oo, camın içinden geçti. Pencereleri geçti. Vay vay sana. Kaan'la Kürşat eğlencenin tadına bakarken ben de videomu sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar.